Ve benim dükkanımda her yağmurda şu anda su basıyor. Tam 2 hafta oldu başkanım.
Merhabalar.
Belediye Başkanımız. Bursa Büyükşehir Belediye
Başkanım hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisin?
Çok teşekkür ediyorum.
AK Parti Bursa İl Başkanımız.
Bir şey söyleyeceğim. Kabul ederseniz ama. Size dondurma ikram etmek istiyorum. Lütfen.
Harikasın valla. Kulüp lokali gibi yapmışsın yani başkanım.
Biraz başkanım Beşiktaş bayrağını astırmış dışarı doğru.
Başkanım nasılsınız? Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Ağlıyoruz ama yapacak bir şey yok yani. Esnaf bakıcı durumda, halk da sizi bir görsün. Bir tanışalım, kaynaşalım.
Hayırlı günler, hayırlı işler. Şey mi bize? Nöbetçi mi? Şey, park yapıyor, bir sürü açılış yapıyor. 200 bin lira masraf. 5 milyon 200 bin şu an içme suyuna çalışılıyor.
Seçimlerde, belediye seçimlerinde şahıslara her zaman oy veririz. Siz de sevdiğimiz bir insansınız. Ben burada size teşekkür etmek istiyorum. Neden teşekkür etmek istiyorum? BUSKİ çalışanları sabah erken saatte muhtarım da gidiyor 5'te. Akşam 10'a 11'e kadar durmadan çalıştılar. İş bitene kadar. Mudanya'dan tankerler dolu geldi, dolu gitti.
Asit helvası.
Dernekli kooperatif olarak Tirilye Kadınlar Merkez Tirilye Beldesi.
Kooperatifin adı neydi? Tirilye?
AK Parti Bursa İl Başkanımız.
Burayı bir arkadaşımız yeni yaptı.
Ben de bunu alayım mı?
Denize gidiyoruz zannediyor.
Ben de bunu alayım mı? Ver, onu da sen bana ver. Tamam.
Ben verdim o. Vermez normalde. Çok güzel değil mi anneciğim? Ay çok güzel.
Ya biz inşallah şu Bugün Mudanya'nın en güzel noktalarından bir tanesi Trilye'deyiz. Trilye'de devam eden çalışmalarımız var. Hem onları incelemek hem muhtarımızla, esnafımızla istişareler etmek hem de hepinizin bildiği gibi 2 Haziran tarihinde burada bir sel felaketi meydana gelmiş. Ve bu felaket neticesinde de hemen olayın ilk anından itibaren, sabah 5'ten itibaren değerli muhtarımız, BUSKİ ekiplerimiz olaya müdahale etmişlerdir ve ertesi gün saat 18'e kadar 2 gün içerisinde hayat normale döndü. Şu an içme suyu çalışmalarımız devam ediyor. 5 milyon 200 bin TL bedelle.
Arıtma ve kanalla alakalı çalışmamızı da hemen akabinde gerçekleştireceğiz ihale aşamasında. Sadece arıtma tesisinin yeriyle alakalı bir sıkıntımız var. 6 ayrı yer incelendi fakat sonuca getiremedik. Onu halledeceğiz. Sağlıklı bir altyapıyla ben Tirilye'nin çok daha fazla misafir ağırlayacağını, turistik anlamda çok daha fazla gelişeceğine inanıyorum. Tabii bu süreç içerisindeki gayretli çalışmalarından dolayı çok kıymetli ekibimize, Büyükşehir ve BUSKİ ekiplerimize 25 araç 50 civarı personelle verdik bu mücadeleyi. Değerli muhtarımıza ve esnafımıza da çok teşekkür ediyorum. Allah'a hamdolsun herhangi bir can kaybı olmadan, herhangi bir sıkıntı olmadan arkadaşlarımızın da cengaverce çalışması neticesinde biz bu sıkıntıyı atlatmış olduk. Şunu da ifade edeyim ki özellikle bu altyapı çalışmalarının bitmesine paralel olarak Tirilye'nin çok daha tercih edilir bir turistik mekan haline dönüşeceğini Mudanyalı hemşehrilerimizin bilmesini istiyorum. Mudanya merkezde yaptığımız çalışmalar var, yol çalışmaları var. Özellikle Ramazan ve pandemi sürecinde fırsat bildik. Sahille alakalı, yat limanı ile alakalı çalışmalarımız var. Hakeza Güzelyalı imar planları ile alakalı ki müzmin bir konu, yıllardır halledilemeyen konu, yapılmış çalışmalar var. Ben bu noktada hiçbir ilçe ayırt etmeden, fark ettirmeden bu çalışmalara destek veren, katkı veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Mudanya'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
2 Haziran günü saat 4 sıraları bir sel felaketi, yağmur yağışından dolayı sel felaketi oluştu. Vatandaşımız beni aradı. Taşlarla beraber işte mevcut yolun kapandığını, çok büyük bir su geldiğini. O esnada ben oraya yöneldim, olay yerine. Buski'den de Ramazan diye arkadaşımız geldiler, beraber müdahale ettik. İlk önce bir bizim buradaki özel bir kepçeyi anında bir müdahale ettik. Mağdur olan bir aracımız vardı. Sonra hemen ardından direkt şey geldi. BUSKİ kepçesi ve kamyonları geldi. Mevcut giderleri temizledik. Sabahtan itibaren saat işte gece 10.30'a kadar yıkama şeyi falan tamamen yapıldı. Mahallemizin tamamen yıkama olayı bitti. Son sahilde burada bulunduğumuz bölgede temizliğimizi yaptık. Çok sağ olsunlar. Allah bin kere razı olsun. Ramazan kardeşimizden, BUSKİ'de çalışan, şube müdürümüz Emre Bey'den, genel müdürümüzden, hepsinden, belediye başkanımızdan, herkesten Allah razı olsun. Yani kısa bir mesafede, yani kısa bir zamanda mevcut mağduriyeti gidermiş oldular. Sağ olsunlar.
Rastgele kolay gelsin. Ali abicim nasılsın? Ali Başkanım. Selamünaleyküm. Merhaba abi, kolay gelsin. Ya bizim ekip tekne ekibi 15. Kaç evlat var abi?
Ellerinizden öpüyorum. 3 tane oğlan, 2 tane kız var. Ondan sonra öbürleri de liseyi bitirdi.